Öyle baş desek hemen koyuyorum.
Sen şu an ne yapıyorsun Eraycığım?
O kadar.
Hamburger. Evet.
Evet. Şöyle kepçak.
Ney ney?
Kepçak.
Bir de söyle.
Şöyle açamadım.
Açamadın, evet. Biraz beceriksiz olabilir misin?
Şöyle açtım.
Biraz.
Eray çok sıktın.
Allah! Ne oldu şimdi?
Çok oldu ama ben yapayım.
<laughs> Yapar mısın? Yapabilir misin?
Abi yardım ya.
Hemen hemen. Hayır hayır hayır. Çekin dilini elini. Nasıl böyle, iyi mi?
İyi tamam sağ
Sen sağ
Mayonezi unuttun.
Şöyle. Oldu.
Bu kadarcık mıydı?
Ha.
E bilseydim ben bir tane hamburgerci dükkanı açardım.
Burada şeyler. Büyük ne? Bu mu?
Evet.
Hı.
Aa, onunla mayonez sık.
Açamadım.
Biraz beceriksiz olabilir misin?
Sağ ama yok mu?
Bana yemek yok bu akşam. Şu an ne sıkıyorsun Eraycığım sen ona?
Ver.
Asabi gençlik. Heh, tamam şimdi oldu.
Evet bitti.
Yardım edeyim mi gene?
Evet. Tamam.
Çok yardımseverim Eraycığım ya ben.
O bu olmaz ya neyse.
Neyse, ters tarafa koymuşsun değil mi? Anam anam anam, çok güzel oldu Eray'ım.
Evet.
Ne oldu?
O kadar.
Hamburger mi oldu?
Ha.
E ne olacak şimdi o?
Yiyeceğim.
Nasıl yani?
Arkadaşlar bakın. Ucumuz. Burada yapacak. Mis.
Bir şey söyleyeceğim. Hamburger evde yenir değil mi?
Amca
Anne köftesiyle.
Evet. Arkadaşlar göme amin. Ben yapayım.
Ha, almayacakmışsınız, Eray yapacakmış.
Bir ayın ama
E peki nasıl götüreceksin sen onlara hamburgeri?
gel. Amin tamam.
Ne yapacaksın?
Arkadaşlar yani evde yapın. O göme amin. Evde yapın.
Vay be, hamburgerciler şimdi senin peşinden koşacak ama.
Önce bakacağım. Görüşürüz.
Bitiriyorum.
Bitti. Ama niye bunu geç ya?
Ne yapayım Eraycığım?
Geç.
Ver.